Hep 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 Elisi. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte savaş oyunu oynayacağız. Oyun F B ay F P S herhalde, evet. F P S oynayacağız. Online oyunmuş bak. Online Online diyor okunuyor. Ya bak, oyunu oynamak istemiyorum. Re- reklamı çıkarma. Evet arkadaşlar, başladı. Direkt bak şuraya eğilirsek iyi olacak. Erkekler savaş oyunu oynarken. Abla abla. <laughs> Kızlar savaş oynarken. Ah, say. Ya mega say. Oğlum, popüler oldu artık o. Lan niye vuramıyorum? Gelin lan buraya. Dibimden kelmişim ben. Bak şimdi. Du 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 du. At. Of, çok kötü patladı. Bu oyunu bazı kişiler biliyordur. Kim benim babam? <laughs> Bak şimdi. Bu, bu, bu. Aa, mega botasa. Popüler olduğu için söylüyorum. Pepiler. <laughs> Lan pepiler dedim sadece. Yanlışlıkla. Ya ağzım karışıyor. Lan. Hepinizi öldürdüm, silahınızı kaptım. Lan kim vurdu? Bak. Eşyollu beş kulak bana niye vuruyor? Gel lan buraya. Dibinden vurarım seni. Selamünaleyküm kardeş. Lan. Allah seni kar.
Bismillahirrahmanirrahim. Bakın şimdi arkadaşlar, bombamızı hazırladık. Lan arkadaşımı öldürmüşüm. Gel lan buraya. Dibinden <laughs> dibinden kırdım adamı. Lan ölmüş mü gerçekten? Gerçekten ölüyor mu bir onlara bakacağım. Gerçekten ölüyorlar. Lan kim oluyor? Arkamda. Alex öldür şunları, yoksa onları şimdi ben öldüreceğim. Oha! Uf, öldürdüm, yemin ederim öldürdüm. Videoda da havalı oldu ha. Headshot. Bak şu. Ayağından vurdum. Mermiyi değiştireyim. Orada kapı var mı var? Selamünaleyküm beyler. <laughs> Bak çok havalı oldu bu. Selamünaleyküm, selamünaleyküm. Ya tam. Ya. Ya dışarıdan sesler geliyor. Selamünaleyküm, selamünaleyküm arkadaşlar. Ne?
Video mu çekiyorsun gene mi?
Yok, video çekiyorum.
Oyun oynuyorsun. Beni mi kekliyorsun?
Yo, video çekiyorum, bak burada. Kağıt kayıtı var.
Ha, gerçekten mi? Oyunun videosunu mu çekiyorsun?
Evet. Hiçbirisi inanmıyor arkadaşlar. Hadi kazanacağız. Yok kazan ay kazanıyormuşuz. Selamünaleyküm, bir kişi daha öldüreyim ne olur. Ne olur Allah rızası için. Ya ben sanki reklam izledim. Çık tekrar gir, reklam gidiyor arkadaşlar, bakın şimdi. Gitti. Hadi. Lan. Al. Arkadaşlar hep reklam çıkıyor. Çıkıp oyuna tekrar girerseniz reklam. La. Şimdi reklamdan uzun sürdü.
Hadi. Alanın hani kadrosuymuş. Aha! Burada birisi varmış. Şurada da var. Hepsi var. Oh. Ben bunları nasıl öldüreyim? Of, bir canla kaldılar. Selamünaleyküm. <laughs> Kendi takımım. Ondan mı korkuyorsunuz lan? Siz de ya. Aa. Ya. Çok uzun bir video oldu. Roblox çekmemi istiyorsanız Roblox'ta bir oyun ar yapın. YouTube hesabınız varsa isminizi yazın, abone olayım arkadaşlar. Size açmayı da öğreteceğim. Lan Miraç'ın kaç adam, kaç abonesi oldu lan? Hop. Bak. Hop. Ah, zıplayamadım. Buraya zıplar mıyım? Zıplayamam herhalde. Tüm gücümle yok. Zıplasam buna ah gidersem buradan var ya. Hayır. Hayır, düştüm, yine oraya çıkacağım. Çılgınlık yapan oyuncular. Part iki. Oo! Online oyun oynuyoruz bildiğin. Şehrin ayarlarıyla oynayacağız. Bu şehrin ayarlarıyla oynayacağız. Bakın bakın, oyunun dışına atlayacağım, bakın şimdi. Öyle bir bug var şimdi. Gidiyorum. Bir şey demeden. Arkamı dönmeden. İşte gidiyorum. Bir şey demeden. Arkamı dönmeden. İşte gidiyorum. Bir şey demeden.
<laughs> O yüzden kapattım arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü video, videomuz bu kadardı. Bye bye.